Merhabalar değerli arkadaşlar. Ne Değişti video serisinin bu bölümünde yaya yolları ve kaldırımların tasarım kuralları hakkında yönetmelikten bahsedeceğiz. yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe giren bu yönetmelikte engellileri de ilgilendiren önemli yenilikler var. İsterseniz başlayalım. Öncelikle yönetmeliğin amacından bahsedelim. Birinci maddede bu yönetmeliğin amacı yayaların yaya yollarında, kaldırımlarda ve yeşil alanlardaki yürüme yollarında hareketlerini erişilebilirlik gereklerine uygun olarak kesintisiz sürdürebilmeleri ve bağımsız, rahat, güvenli ulaşımlarının sağlanması için gerekli düzenlemelerin planlanması, projelendirilmesi ve yapımına ilişkin usul ve esasları belirlemek olarak ifade edilmiş. Şimdi burada birçok kriter var. Ben engellilikle ilgili, erişilebilirlikle ilgili en fazla dikkatimi çeken hususlara değineceğim yönetmelikte. Tanımlarda bazı önemli ifadeler var. Üçüncü maddenin B fıkrasına baktığımızda bordür takibi diye bir ifade var. Kaldırım parçaları arasından bütünsel bir takibin sağlanamadığı durumlarda hissedilebilir yürüme yüzeyi işaretlerine alternatif olarak kullanılabilen uyarlamalar olarak ifade edilmiş. Yani hissedilebilir zemin işareti olarak yapılamayan yerlerde bordür takibinin olduğu noktalarda alternatif çözümlerin uygulanabileceğini hüküm altına almış tanımların ilgili maddesi. Yine tanımların D fıkrasına baktığımızda hissedilebilir yürüme yüzeyi işaretleri. Biz kılavuz iz diyoruz, sarı çizgi diyoruz, hissedilebilir yüzey diyoruz. Farklı farklı isimler veriyoruz ya biz buna. Görme engellilere yönelik yapılmış işaretlemelere. Bundan sonra bunun adı hissedilebilir yürüme yüzeyi işareti olarak geçiyor. Kısaltması da H Y Y I olarak ifade edilmiş. Yönetmelikte birçok yerde bu H Y Y I kısaltmasına denk geliyoruz. Şimdi yaya hareket alanları ile ilgili dördüncü maddeye bakacağız. Bu maddenin birçok fıkrasında erişilebilirlikle ilgili hükümler var. Dördüncü maddenin beşinci fıkrasına baktığımızda yaya hareket alanlarında engel oluşturacak herhangi bir unsur tesis edilemez diye bir ifade var. Bu olabildiğince kapsamlı, geniş bir ifade ve bu madde üzerinden birçok savunuculuk çalışması yürütülebilir. Devam ettiğimizde aynı maddenin yedinci fıkrasına geldiğimizde kaldırımlara yerleştirilen elektrik direkleri, kentsel donatı alanları, levha ve tabelalar yaya emniyet şeridinde yer alır diye bir ifade görüyoruz. Bu da özellikle güvenlik açısından önemli bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Aynı maddenin onuncu fıkrasına geldik. Yaya hareket alanlarında engellerin kesintisiz hareketliliği sağlanır.
H Y Y I ve sesli sinyallerden oluşan yardımcı mamuller ilgili standartlara uygun olarak tasarlanır. Yönetmelikte ilgili standartların ne olduğu açıkça ifade edilmiş ama ben buraya almadım. Çünkü sizleri teknik detaylarla boğmak istemiyorum. Olabildiğince sade biçimde anlatmaya çalışacağım. Burada hissedilebilir yüzeylerin dışında sesli sinyallerden de bahsedilmiş. Bu trafik ışıkları arkadaşlar. Kırmızı mı, yeşil mi yandığını sesli olarak farklı biçimde bildiren ve bu sayede bizlerin güvenli biçimde karşıdan karşıya geçmesini sağlayan düzenlemeler. Biz bu sesli trafik ışıklarının birçok noktada olmadığını, var olanlarınsa bozulduğunu, seslerinin kısıldığını veya verimli biçimde çalışmadığını görüyoruz. Bununla ilgili bir maddenin burada yer alması önemlidir. Yine aynı maddedeyiz. Yaya hareket alanları başlıklı maddenin on birinci fıkrasına geldik. H Y Y i'nin düzenli olarak kontrolü sağlanarak zarar gören, yıpranan, kalkan ve benzeri kaplamaların ilgili idarece gerekli bakımı yapılır ifadesi yer alıyor. Bizim en büyük şikayetlerimizden bir tanesi bu arkadaşlar. Kalitesiz, standartlara uygun olmayan malzemeden yapılan hissedilebilir yüzeyler zamanla tahrip oluyor, yıpranıyor ve yürümek olabildiğince tehlikeli hale gelebiliyor. Böyle durumlarda gerekli idarenin düzenlemeler yapmasını hüküm altına alan bir maddenin bulunması da yönetmeliğin artı yönlerinden bir tanesi. Yine aynı maddedeyiz. Dördüncü maddenin on ikinci fıkrasındayız. Yaya hareket alanları için proje hazırlanması ve bunun ilgili idaresince onaylanması zorunludur. Hazırlanacak projelerde yaya yolları ve kaldırımların yakın çevresi, bitki ve kentsel donatı alanları, yaya geçidi bağlantıları, taşıt yolları, kaldırım rampaları, H Y Y i'den ve sesli sinyallerden oluşan yardımcı donanım gösterilir. Yani diyor ki yeni bir proje yapacaksan buna mutlaka hem hissedilebilir yüzeyleri hem de sesli trafik ışıklarını entegre edeceksin. Bu bir zorunluluktur diyor. Dördüncü maddenin on ikinci fıkrası bunu hüküm altına almış. Çizilen projelerde hissedilebilir yüzey veya sesli ışıklardan biri veya ikisi olmadığı durumlarda biz bu hükümü dayanak göstererek gerekli düzenlemelerin yapılmasını talep edebiliriz. Yeni bir maddeye geldik. Beşinci maddedeyiz. Beşinci maddenin on dördüncü fıkrası H Y Y I yoğunluğundan bağımsız olarak yapı alanındaki tanımlı bölgelerde sürdürülebilirliği sağlanarak bordür takibi yapılabilen kaldırımlarda uygulanmayabilir denilmiş. Yani bordür takibi yapılabilen kaldırımlarda H Y Y i'nin hissedilebilir yüzey diye biz kısaltalım, uygulanamayabileceği söyleniyor bu maddede. Yine kaldırımlar başlıklı maddenin on beşinci fıkrasına geldik.
Kaldırımlarda kılavuz yüzey uygulanması halinde kılavuz yüzeyin her iki yanında ve yön değiştirmelerde uyarıcı yüzeyin etrafında ilgili genişlik ve yükseklikte baş kurtarma mesafesine sahip engelsiz yürüme alanı düzenlenir. Bizim kaldırımlarda yürürken endişe duyduğumuz, başımızı çarptığımız alanlara dair bir güvenlik içerikli maddenin olduğunu anlıyorum ben bu ifadeden. Bunun standartlarının ne olduğu da yönetmeliğin ilgili fıkrasında yazılı. Ben buraya sadece ilgili olarak almakla yetindim. Merdivenler başlığına geldik. Burada en fazla dikkat çekenlerden bir tanesi yedinci maddenin birinci fıkrasının A bendinde yazılı. Deniliyor ki merdivenlerin her bir basamağının ucunda iki buçuk santimetre eninde koruyucu kaymaz bir şerit bulunur. Koruyucu malzeme takılıp düşmeyi önleyecek, taşma yapmayacak, basamak yüzeyi ile düz olacak şekilde monte edilir deniliyor. Bu özellikle yürüme güçlüğü çeken kişiler açısından son derece önemli bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Merdivenler başlıklı maddenin birinci fıkrasının B bendine geldik. Merdivenin her sahanlığın basamaklarının başladığı ve bittiği yerlerin merdiven genişliğince ilgili standartlar ölçüsünde uygun şekilde kabartmalı beton plak, seramik, doğal taş, yerinde dökme, beton gibi malzemelerden yapılmış H Y Y I bulunur ifadesi yer alıyor. Yani merdivenlerin de ilgili bölgelerinde standartları belirlenmiş ölçülerde hissedilebilir yüzey yapılması zorunluluk halini almış görünüyor. Merdivenler maddesinden devam ediyoruz. Üçüncü fıkranın A bendine geldik. Yaya yolları ve kaldırımlarda kullanılacak merdivenlerin güvenliği ile ilgili kurallar burada yer almış. Merdivenler yeterli güvenlikte olur. Her iki tarafına ara geçişlere engel olmayacak şekilde korkuluk veya küpeşte yapılması zorunludur denilmiş arkadaşlar. Bu da yine farklı engel gruplarının merdivenleri daha erişilebilir ve zararsız biçimde kullanabilmesini sağlamak için önemli yükümlülükler anlamına geliyor. Aslında sadece engeller değil, herkes için önemli. Fakat engeller için bir parça daha önemli olduğunu söylemek gerekiyor buradaki birçok düzenlemenin. Yine merdivenlerle ilgili yedinci maddenin üçüncü fıkrasının B bendine geldiğimizde korkuluklar ve küpeşteler, engelliler ve hareket kısıtlılığı bulunan kişiler için binalarda erişilebilirlik gerekleri standartları esaslarına göre yerden doksan santimetre yükseklikte yapılır. Korkuluklar düşme, kayma, yuvarlanma gibi sebeplerle insanların can güvenliğini tehlikeye atacak boşluk içermeyecek şekilde düzenlenir diyor. Yani Aynı maddenin bir önceki gösterdiğimiz fıkrası daha genele ilişkin ifadeler içerirken burada doğrudan engellilikle ilgili referanslar yapılmış. Geldik yeşil yaya koridoru başlıklı sekizinci maddeye. Bu maddenin ikinci fıkrasında yeşil yaya koridorları kaldırım net yürüme alanının taşıt yolu tarafında tekerlekli sandalye kullanımını engellemeyecek nitelikte asgari yüz santimetre genişliğinde toprak alan ayrılarak bu alanın ağaçlandırılması suretiyle oluşturulur denilmiş. Bu maddeyi özellikle almamın sebebi tekerlekli sandalye geçişini önemsemesi. Aydınlatma başlığına geldik. Bu da özellikle az görenler ve kısmi görme kaybı olanlar için önemli. on birinci maddenin birinci fıkrasına geldiğimizde yaya hareket alanları yayaların konforu ve güvenliği dikkate alınarak aydınlatılır denilmiş. Güzergah boyunca aydınlatılmayan alan kalmaz diye de ek bir ifade konulmuş arkadaşlar. Oturma birimlerine geldiğimizde on ikinci maddenin ikinci fıkrası bizi karşılıyor. Dinlenme alanlarında oturma bankları sabitlenir ve yanında tekerlekli sandalyenin yanaşabileceği şekilde asgari doksan santimetre genişliğinde boşluk bırakılır ifadesi bulunuyor. Bu da yine tekerlekli sandalye kullananlar açısından önemli bir detay diyebiliriz. Geldik duraklarla ilgili maddeye. on dördüncü maddenin birinci fıkrasında duraklar yayaların kolay, engelsiz ve bağımsız olarak ulaşabilecekleri şekilde tasarlanır. Yerleri kolay anlaşılabilir ve belirli bir uzaklıktan görülebilir olur denilmiş. Burada doğrudan kabartma yani Braille alfabesiyle duraklara ilişkin bilgilerin yer alması hüküm altına alınmamış olsa bile engelsiz olması ifadesi üzerinden bu tür taleplerimizi bütün duraklar için yapabileceğimizi düşünüyorum. Sizler de konuyla ilgili farklı yorumlara sahipseniz ifade edebilirsiniz. Yine duraklarla ilgili başka bir madde bizi karşılıyor. on dördüncü maddenin dördüncü fıkrası. Otobüs duraklarının cam gibi şeffaf ve algılaması zor olan yüzeylerinde standartlarda belirlenmiş yüksekliklerde hem iç ve hem de dış yüzeyde ilgili genişlikte uyarıcı zıt renkli bantlarla işaretleme yapılır denilmiş. Bu da az görenler açısından son derece önemli bir şey. Çünkü bu uyarıcı işaretler olmadığı zaman ciddi yaralanmalarla karşılaşılabiliyor arkadaşlar. Güvenlikle ilgili on beşinci maddeye geldiğimizde bizi ilgili maddenin birinci fıkrası karşılıyor. Kaldırımın kenarında elli santimetre ve üzeri kot farkı bulunması durumunda bu kenarlara asgari doksan santimetre yükseklikte korkuluk yapılacağı da ifade edilmiş. Yine güvenlikle ilgili maddenin üçüncü fıkrası önemli. Kaldırımlarda kullanılacak koruyucu engeller yaya emniyet şeridi içinde bebek arabalarının veya tekerlekli sandalyelerin geçebileceği şekilde ve yaya kaldırımı üzerindeki bitki ve kentsel donatı alanlarının yerleşimi dikkate alınacak şekilde yerleştirilir denilmiş. Burada yine tekerlekli sandalye vurgusu yapılması son derece önemli. Aslında buraya kadar gösterdiğimiz bütün maddeler farklı mevzuatlarda veya standartlarda yerini buluyor ama böyle bir yönetmelik dahilinde yer alması önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Son olarak yürürlüğe geldik. on dokuzuncu madde yürürlükle ilgili ifadeyi gösteriyor. bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren bu yönetmelik yürürlüğe girecek. Peki bu yönetmelikte ne eksik? Yaptırım eksik. Burada gösterilen kriterler yerine getirilmediğinde nasıl bir yaptırım uygulanacak? Bu yok. İşte bizim mevzuatlarımızın en önemli eksiklerinden bir tanesi de bu. Yaptırım geldiğinde ek olarak geçici maddeler de konulacak. Bu süreye kadar geçerli olsun diye. Olmadığı zaman yeni geçici maddelerle bu süre daha da uzatılabilecek. Üstelik bu bir yönetmelik olduğu için sürelerin uzatılması meclis düzenlemesi de gerektirmeyecek. Evet, ben burada önemli erişilebilirlik düzenlemelerinden bahsettim ve bunları önemli gelişmeler olarak nitelendirdim. Hala da aynı fikirdeyim ama yönetmeliğin yaptırımla ilgili maddelerinin olmaması önemli bir eksiklik olarak karşımızda duruyor. bir Temmuz iki bin yirmi dörtten itibaren bu yönetmelik geçerli olacağına göre şimdiden ilgili hükümler aklımızda yer etmeye başlasın ve savunuculuk için neler yapabileceğimizi tartışabilelim. Bu videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak katkıda bulunabilirsiniz. Kanala abone olursanız hem beni memnun edersiniz, motivasyonumu arttırırsınız, hem de bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık biçimde haberdar olabilirsiniz. Ne Değişti video serisinde değişen mevzuatlarla hayatımızın nasıl etkilendiği irdelenmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.